Şuradan.
Oradan bastın oraya kadar mı gitti?
Evet. O tabelanın oradan çapraz düştü. Yukarı çıkarttım, döneceğim, dönemedim. Direksiyon düzlattım. Yandaki şu resim var ya, altına da vurdu düştüğü zaman.
Buralarda mı? Şey altına alırdı da.
Zaten iki üç aldı orası. Şu başka bir şey.
Hesabı geçti çekim yapıyor. Çeker falan. Trafik şube gibi.
Yani
Buradan sen bir şey yolun kenarına düşsen tamam daha kurtarır mısın?
düştüm, tamam mı? Buradan çıkartmaya çalıştım. Taklatıp düzelttim direksiyonu. Çapraz devam ettim.
Sen şimdi gelmişsin ya, bu mıcır var ya. Bu mıcır arabayı da biraz çekmiş aşağı. Buradan ama belki durabilirdin de ona.
Yan durabilirdi işte. Avra, av kaya olmasaydı yanlamasına giderdi.
Durabilir.
Duramadım. Araba durduğu yere takla atardı.
Ye, yanlaması aynen.
Dönerdi aşağı.
Hayır yani vitesi küçültsen bir şey şey yapsan fren mirene buralarda kalamaz mı?
Gene takla atar.
Şurada bir tane şey var. Bataklık. Su şey boruların altı. Oraya düşsem geçiyor orada. Yoldan çıkarttı. Bak şurası bataklık. Şu alt.
Hmm.
Şu taş dik. Böyle yan değildi o. Tam
Sen Ziyo bence var ya bak şimdi sen burada biraz panik yapmışsın. Oradan gelen araba sen.
Hiçbir şey yapamazdın ya. Of konuşuyorsun ya.
Ya ne konuşuyor?
Ne edersin? Ya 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 eğim kırk beş derece bile değil, seksen beş derece la.
Bak vitesi küçültsen burada gene araba.
bak şu taş var ya. O taş dik. Yan değildi.
He.
O bu tek dik dik gibi diyor. Yani bu taş yukarı doğru dik. Daha doğru.
Ama bayağı sürat varmış bak, ta oradan abu çamurda bile yavaşlar dururdu. Sen nerede durdun tam Sinan? Sinan. Nerede durabildin? Burada mı?
Az bir yana gel bana doğru.
Burada durdu.
Oraya çekildi çekti de orasını koparttırdı. Şurada durdum ben.
Ha burada durdun.
Biraz daha gel bir yana.
Yankee çukur, yankee.
Bir yanki çukurda bak.
Ha burada.
He.
Ha burada.
He.
Benim anladığım sen biraz daha
Nasıl çıkardı bunu ya? Hadi geçmiş olsun.